Selamünaleyküm değerli takipçilerim, kardeşlerim, büyüklerim. En kolay ney dersine hoş geldiniz. Uzun zamandır ders atmıyoruz. Artık başladık kısmetse. Size çok kolay bir eser öğreteceğim. Bir yiğit gurbete düşse. Ee, gör bak başına neler gelir. Güzel ve kısa bir eser. Önceden tablosunu hazırladım. Aslında kısa sap dersi verdim. Ondaki tablo bu. Bunda arkadaşlar arıza seslerimizi bir öğrenelim. Do diyez, e, mi bemol ve si bemol. Si bemole hakimiz. Do diyeze de hakimiz. Yalnız mi, mi bemole hakim değiliz. Mi bemol ya da re diyez de diyebiliriz. Arıza seslerimizi bir gösterelim burada. Bildiğiniz üzere do, do diyez arıza sesimiz. Bakın la, si, si bemol de göstereyim. Şu değil, si bemol iki değil, si bemol. La kullanacağız, si bemol kullanacağız. Do kullanacağız. Do diyez kullanacağız. Sonra bu re biliyorsunuz kapattık mı mi oluyor. Re ile mi'nin arasında ne var? Re diyez ya da mi bemol var. Şu parmağımızı burayı biraz biraz hafiften çekeceğiz. Yani şu e, mi sesimizi yarı yarı şekilde kapatacağız. Bu mi, mi bemol olacak arkadaşlar. Yarım ses var burada. Yani buradan şöyle yarım ses alacağız. Yani hafiften kaldıracağız. Çok kaldırmayacağız. Şöyle hafiften. Yani şu deliğin yarısı kalkacak. Öyle anlatayım. Öyle anlayın. Mi, fa, fa, mi, re. Birinci ölçümüz.
Re'yi ben bu şekilde basıyorum arkadaşlar. Bakın komple kapıp kapatıp çok üflersek e, R olur. Şu da R'dir. Mi, fa, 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 mi, mi, re. Bir daha gösteriyorum. Mi, fa, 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 mi, mi, re. Ya da mi, mi, re, mi, mi, re. Mi, fa, fa, fa uzun üflüyoruz. Mi, mi, re. Gel pot, Re'ye gel. Mi, fa, fa. Ee, bunlar on altılık vuruş arkadaşlar. Şu fa sekizlik vuruş. Burada uzun üfleyeceğiz. Mi, fa, fa, fa. Bakın tek çizmişsin. Mi, fa, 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 mi, mi, re. Bu da e, sazla vuruştan kara vuruşu diye tabir ediyoruz. E, sekizlik, on altılık, on altılık vuruşlar var burada. Mi, mi, re. Bakın mi, mi, re. Altını tek çek, altını tek çizdiklerimi uzun, birleştiklerimi, birleştirdiklerimi ise kısa üflüyorsunuz. Biri bir geçelim, bir daha çalayım. Biri çalayım, ondan sonra geçelim, ikiye geçelim. Çarpmaları yapabilirsiniz. Dedik. Gelelim ikinci bölüme. R, R, pardon R ya da şu R, hangisi hoşunuza giderse hangisini kullanırsanız. Biraz daha hızlı üfleyip ikinci kademedeki R'yi de bulabilirsiniz. R, mi bemol. Bakın yarım kaldırıyorum. R, mi bemol, tekrar R, do, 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 do. Tekrar anlatıyorum. R, mi bemol, R, do, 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 do. Üfleyişimiz bu olacak. Üç tane do diyoruz ya, şu e, R'den çarpma alabiliriz. bir ile ikiyi birleştirelim.
Gibi yapabiliriz yani. Buradan çarpma alabiliriz. üçe geçiyoruz. Bakın la, si, do yarım kaldıracağız. Yok, tam kaldıracağız. La, si, do, do diyez, do, si. Tekrar atıyorum. La, si bemol, do, do diyez, do, si. Düz çalarsak böyle. Biraz süslemeli çalarsak. Gel buraya, portreye gel. La dedik, si bemol, do, do diyez, do, si. Son hamlemize geliyoruz. Si, mi bemol, arıza sesimiz re, do, si bemol, do, si, la, la, la. Çalma şekli de şu. Si, direkt si'den bir tane si yapıp şöyle, pardon, çarpma da alabiliriz e, soldan. Bakın si, do diyez biraz zor gel. Mi, mi bemol, si, mi bemol, re, do, si, do, si, la, la. Bir de anlatıyorum. Si, mi bemol, re, do, si, do, si, la, la. Bakın. Bunları yapın. Finalde bunu yapabilirsiniz. Ara müziği. La, si, do, re, mi, fa. Hızlı yapabilirseniz la'nın başına si, la, sol ekleyebilirsiniz. Si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa. Uygulamalı göstereyim.
Yapabilir miyiz tril? Bitirebiliriz final bir şekilde. Son olarak bir şey daha anlatayım. <clears throat> Arkadaşlar, e, parça çok basit aslında. Çalışmanız gereken arıza sesler. Zaten do diyezi biliyorsunuz. Do diyez Hicaz alıyor genelde la kararında. E, do diyezi rahat basarsınız. Sizin burada en çok zorlanacağınız ne re ne de mi. İkisinin arasındaki yarım ses. Buna çalışın. Şöyle yapın. Do, do diyez, şey pardon, re, re diyez, re, re diyez ya da e, e, re, re diyezle mi bemol aynı sestir arkadaşlar. Şu değil bak. Değil. Bunun egzersizini yapın. Yarım ses. Her parçada denk gelmez ama burada var. Bazı parçalarda var. Mesela Neredesin Sen'de var. Ee, Cahildim Dünyanın Rengine Kandım burada var. Birçok par- bazı arıza sesli parçalarda var. Bunu öğrenmiş olun. Çalarken de çarpmaları falan yapmaya çalışın. Daha önceki derslerimde anlattım. Daha tatlı çalarsınız. Önce bunu düz haliyle, yavan haliyle çalın. Arızalara biraz egzersiz yapın. Bakın bir de egzersiz göstereyim arkadaşlar. Şunu yapın. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Tam bir oktavı. Şu şekilde ya da soldan başlayın. Şimdi e, sol, la, si, do, re'yi şöyle çalmaya çalışın. Bunu da bunu da öğrenin. Ya re, re şu şekilde değil de şu şekilde. Geride e, geri tam tersini gelin. Ya da şimdi bazıları diyor ki hocam ya da bilir insanlar flüt gibi ses çıkıyor. Bunu anlatmak için en basit şekilde bu şekilde anlatı-, anlatabilirim. Siz, ben flüt gibi çıkarıyorsam siz flüt gibi çıkartmayın seslerini. Daha e, dem seslerde daha çok ilgilenin, daha çok uğraşın.
Düz üflerseniz flüt gibi çıkar. Arasındaki fark bu arkadaşlar. Öğretmek için, sizin seviyenize inebilmek için bu şekilde çalıyorum. Ben her zaman diyorum, ben usta bir neyzen değilim. Neyzen bile değilim. Sadece bir öğreticiyim. Temel kurallarını öğretiyorum. Ustalara saygımız sonsuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.